Ya çok canım sıkılıyor ya. Burada uyu uyu bir hal oldum. Çok uyuyorum ya. Her gün her gün canımız sıkılıyor. Sıkılıyor. Bir peri kızı gelse de şöyle beni İstediğim yere bir ışınlasa, hadi bir bakalım bir peri kızı gelsin. Bir peri kızı. Çabuk gel peri kızı.
Geldim. Ne istiyorsun? Nereye ışınlanmak istiyorsun? Nereye ışınlanmak istiyorsun?
Hokus pokus.
Nereye ışınlanmak istiyorsun?
Hemen kaybol çabuk.
Nereye ışınlanmak istiyorsun?
Annemin yanına gitmek istiyorum. Sen beni annemin yanına gönderir misin peri kızı lütfen?
Annen şehirde uzak bir yer.
Ama olsun, sen beni gönderirsin. Bak ben burada mahvoldum.
Çıdak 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 çıdak.
Mahvoluyorum ya. Hadi çabuk ya. Şu eteklerin de beni rahatsız ediyor. Gönder göndereceksen. Hadi. Hadi sıkılıyorum ben. Oho, eteğin de çok güzelmiş peri kızı. Ben seni çok sevdim peri kızı.
Seni annen e, Elsa'nın yanına mı döndüreyim?
Elsa'nın. Elsa kim oluyor? Ben Elsa'yı tanımıyorum. Peri kızıyım.
Bak.
Ben peri kızını tanıyorum. Sen çok güzel bir peri kızıymışsın.
Bak burada Elsa'nın bıyığı var.
Aslında ben neydim biliyor musun? Ben daha önce bir prenstim. Çok yakışıklı bir prenstim ben.
O zaman babanı
Ama şimdi böyle büyü yaptı bana kötü cadı. Ben böyle kedi oldum. Böyle gri bir kedi oldum.
ben yapayım seni. Ben sana yapayım.
Sen beni tekrar eski halime döndürür müsün peri kızı?
Hayatta mı yürümek istiyorsun?
O zaman hemen yap. Bekliyorum. Peri kızı çok çabuk gel ya. Kaç saattir bekliyorum. Beni bir türlü eski halime de döndüremedin ya. Ya beni şuradan bir gönder ya. Bir gezeyim de geleyim ya. Bir annemleri falan göreyim ya. Çok canım sıkılıyor ya. Peri kızı çabuk gel. Çabuk gel peri kızı. Geldin mi? Evet peri kızı. Hemen beni yok et bakalım. Gönder istediğim yere. Hadi.
Hmm, nereye döneceğim?
Ama hadi peri kızı.
Balkona döneyim.
<laughs> Peri kızı olmuyor ama ya. Bak ben burada canım sıkılıyor. Gönder gönderiyorsan.
Evet, sanıyorum.
Çabuk gönder.
Seni Cem'in yanına döndüreyim mi?
Gönder beni. Bak böyle yapıyorsun. Hokus pokus. İki tavuk bir horoz. Dön.